Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli hocalarım, hadis tahammül eda yollarını okuyor. Tahammül, hadis alma, eda onu rivayet etme usul ve esasları, kaide ve kuralları. Kitabette kalmıştık. Sema diye başladık. Arz dedik, icazet dedik, münavele dedik ve kitabete geldik. Kitabette neydi? Hocanın kendi hadislerini, mesmu dediği hadislerini yazıp karşısındaki hazırın, yani bizzat karşısındaki bir şahsa vermesi veyahut da uzaktaki birine mektupla, birisi aracılığıyla yazıp göndermesi demekti. Bakın burada bir normalde kitabetlendiğinde bir icazet olayı yok bunda. Yani bunu benden rivayet et demiyor. Kitabet, normal kitabetlendiği zaman sadece yazıp göndermek anlaşılır. Yani bunun ne olabilir? İcazetle beraber olabilir dedi, icazetsiz olabilir. Ama mutlak kitabetlendiği zaman icazetsiz anlaşılır. Burada ne dedik? İcazetle olursa zaten böyle bir rivayet sahihtir. Hem yazıyor, veriyor, bir de benden bunu rivayet edebilirsin diyor. Artık burada bir şüphe kalmıyor dedik. Ama icazetsiz sadece hadisleri yazıp göndermesi birisine. Bu ne anlama gelir? Burada bir ihtilaf olmuş ama burada da yine genel olarak ehli hadis, yani muhaddisler bunu manen icazet, yani icazet manasında olduğunu düşünerek, çünkü bir kimse durup dururken falan kimseye işte hadislerini yazıp göndermez. Demek ki gönderiyorsa bunları benden rivayet edebilirsin anlamındadır derler ve bu rivayeti de sahih sayarlar. Evet, burada özellikle bir hani o hat, o yazı, o hocaya ait olduğunu peki nereden bileceğiz? Yani başka bir burada bir hata veya bir yanıltma ihtimali olabilir mi diyor. Burada da demişti ki talebenin o hocanın hattını bilmesi yeterlidir. Onun imzası gibidir o hocanın. Yani hatlar karışmaz birbirine demiştik. Öyledir. Yani imza bile bugün delil oluyor ya. Yani oradaki el hareketlerinden bu imzanın kime ait olduğu, bu yazının, değil mi? Bunun da özel bir ilim var. Kime ait olduğu biliniyor. Önceden de böyle bir şey vardı. Yani böyle meşhur kişilerin, bilinen hocaların hatları, yazıları tanınırdı. Onun için bilmesi yeterlidir. Evet, el-fazul eda. Peki kitabetle alınan bir hadisi nasıl rivayet edeceğiz? Hangi sigalarla? Et-tasrih bi lafzıl kitabe. İlk seçenek ne olabilir? Kitabet lafzını açıkça söyleyerek rivayet etme. Ne gibi? Ke kavlihi ketebe ileyye fulanun. Falan kimse bana yazdı. Falan hoca, falan muhaddis bana yazıyla bildirdi. Bana şöyle şöyle yazdı, şu hadisleri yazdı, gönderdi gibi böyle Rivayet eder. İkinci seçenek evil ityanu veyahut da yerine getirmektir. Neyi? Bir elfazı semai vel kıraati. Sema veya kıraat lafızlarını mukayyedeten ama kayıtlayarak, kayıtlı bir şekilde. Ne gibi? Ke kavlihi haddeseni fulanun kitabeten. Bakın. Sema lafzını kullandı ama neyle kayıtladı? Kitabeten ile. Yani falan kimse bana kitabet yoluyla tehdis etti, haber verdi ki şöyle şöyle dedi falan. Ev ahbarani mesela bakın kıraatta da hani arzda da ahbarani kullanıyorduk ya. Ev ahbarani fulanun kitabeten ama onu da kitabetle kayıtladı. Bu şekilde iki yolla da rivayet edebilir. Evet. Kitabet bu şekilde. El-i'lam. Bir de i'lam var. Yani bildirmek, haber vermek. Suratuhu. Bunun şekli nasıldır? Yani i'lam nasıl olur? En yuhbira şeyhu talibe. Hocanın talebeye haber vermesi, bildirmesi. Neyi bildirmesi? Şunu. Enne hâzel hadîse. Şu hadis ev hâzel kitabe. Veyahut da şu kitap nedir? Semâ'uhu. O hocanın semaı yani hadisleridir. Aldığı hadislerdir. Yani şu kitap veya özellikle şu hadis, şu şu hadisler benim semam ne demek? Yani benim sema yoluyla aldığım, rivayet ettiğim hadislerdir deyip işte bu şekilde ne oluyor? Burada da bir karşı tarafa bildirilmiş oluyor bir şey. Yani bu benim sadece bildirmek. Bu benim hadislerim. Burada bu ne anlama gelir? Durup dururken kimse kimseye böyle bir şeyi hani bildirmez. Bakalım ne diyecek? Rivayet usullerinde bunu nasıl sayacak? Hükmü rivayeti bihi. Bununla rivayetin hükmü nedir? Rivayet edilir mi? İhtelefel ulemâ, alimler ihtilaf ettiler. Fi hükmü rivayeti, rivayetin hükmünde neyle rivayet ve i'lam. İ'lamle rivayet böyle hoca sadece dedi ki şunlar benim hadislerim. Ben bunu rivayet edebilir miyim bu hocadan? Ala kavleyni. İki görüşte ihtilaf etmişler. Birincisi el cevazu. Birinci grup böyle bir rivayet caizdir diyorlar. Ve huve kavlu ketirin min ashabil hadis. Bakın ashabul hadis muhaddisler yine buna da cevaz veriyorlar. Yani bunlar bir gelenektir diyorlar. Yani bunlar yerleşmiş şeyler. Hoca özellikle birine bak falan kişi, falan talebe, bunlar benim hadislerim diye söylüyorsa bu boşuna değildir. Bu boşuna değildir. Orada bir işaret vardır. Bunları benden rivayet edebilirsin diye. Onun için muhaddisler cevaz tarafında vel fıkhi vel usulü onlardan da cevaz verenler var. Ademül cevaz. Peki İ'lam ile böyle bir hadis yolu olmaz. Bu rivayet anlamına gelmez diyenler de varmış. Kim bunlar? Ve huve kavlu gayri vahidin minel muhaddisin. Bak burada da muhaddislerden yine azımsanamayacak kadar bir grupta varmış. Yani onlar izin vermiyorlar böyle bir rivayete. Ve gayrihim, başka usulcülerden, fıkıhçılardan da var. Ve huve sahih diyor bakın. Sahih olan hani dedik ya zaten bunlar ilk asırlarda bunlar kabul edilmez. Yani böyle bir rivayet yolu diyelim ki asıl işte Kütüb-i Sitte yazılana kadar, hadis kitapları tedvin edilene kadar özellikle o tedvin, o hadislerin tespit edilmesi, kitaplara yazılması döneminde zaten bu usul kabul edilmez. Ama ondan sonra artık kitaplara yazılmış ama bereket olarak meclisler, hadis meclisleri devam ettiriliyor. Hatta dedik ya bebekler bile getiriliyor meclislere. Onların bile kaydı tutuluyor falan işte çocuğu şu şu işte Evsaf'taki çocuklar getirildi bu mecliste dinledi falan diye. Yani buralarda artık biraz daha esnetilmiş ve cevaz verilmiş. Yoksa ilk dönemlerde zaten bunlara böyle sıcak bakılmazdı. Böyle bir rivayet usulü kabul edilmezdi. لِأَنَّهُ Şimdi diyor ki caiz değildir diyenler, İ'lam yoluyla hadis rivayeti caiz değildir diyenler şöyle bir gerekçe sunuyorlar. لِأَنَّهُ çünkü diyor قَدْ يُعْلِمُ الشَّيْخُ Hoca bazen bildirir diyor. Neyi bildirir, neyi haber verir? Enne hâzel hadîse rivayetuhu. Bu hadis kendisinin rivayeti olduğunu. Yani ben bu hadisi rivayet ettim. Yani bu benim mesmuatımdan, bu benim hadisim, ben bu hadisi aldım, rivayet ettim. Benim mesmuatım içerisindedir. Bunu bildirmek için der ki işte şu şu hadisler benim diye. Lakin la tecuzu rivayetuhu. Fakat o hadisin rivayeti caiz olmaz, olmayabilir. Niçin? Lihalelin fihi. O hadiste bir sıkıntı olduğu için. Yani hoca der, tamam bu benim hadisim, rivayetim ama haddi zatında o hadisin içerisinde bir sıkıntı olmuş olabilir. Mutlaka hemen bunu rivayet edin anlamında değildir diyorlar. Naam. Fakat diyor evet, lev ecazehu, ona icazet verse bir rivayetihi, o hadisi rivayet etmekle. Yani özellikle hani makrunun bil icaze diyorduk ya, kitabette de vardı o. Hani icazetle beraber işte yazıp verme. Bir de i'lam, bildirme ama icazetle beraber. Bunlar benim hadisim, bunları benden rivayet et gibi o zaman ne oluyor? Lev ecazehu bir rivayetihi, ama böyle rivayetine izin verirse cazet rivayetuhu, o zaman rivayeti tabii ki caiz olur. Yani burada icazet bu kitabete de değil mi? İcazet meselesi ne yapıyordu? Münaveleye, kitabete bir de i'lama ne katıyor? Artı bir kuvvet katıyor. Yani diyelim ki münavele, kitabet ve i'lam tek başlarına oldukları zaman burada bir ihtilaf oluyor. Yani sağlam olmuyor. Böyle bir rivayet, tahammül yoluyla rivayet etmek ihtilaflı diyelim. Ama bu münavele, kitabet ve i'lamın yanına bir icazet eklendiği zaman, bunların yanında bir de benden rivayet edebilirsin, icazet verdim deyince ne oluyordu o zaman? Hiçbir ihtilaf, tartışma kalmıyordu. Onu da aklınızda bulunsun. Yani bunların hepsi iki türlü olabilir. Münavele, kitabet, i'lam. Bunlar icazetli olabilir, icazetsiz olabilir. Evet. El-fadul eda. Peki bu böyle aldığımız hadisi nasıl rivayet etmemiz gerekir? Yekulu fil edai. İ'lam yoluyla hadis alan kimse eda, rivayet demek eda. Ne diyecek? E'lemeni şeyhi bikeza. Hocam bana şunu bildirdi. İ'lam yoluyla haber verdi. Tamam mı? İ'leme şeyini burada ne yapıyor? Fiilini kullanıyor. İ'lam olduğunu bildirmek için. Evet. El vasiyyetu arkadaşlar. Vasiyet. Yani bir de ne var? Vasiyet usulü var. Yani hocanın kitaplarını, hadislerini, defterlerini birine vasiyet etmesi. Bir yere giderken veya ölüm anında veya uzun bir yolculuğa çıkarken. Bakalım burada ne diyecek? Surat veya bunun şekli nedir? Vasiyet nasıl olur? En yusiye şeyhu inde mevtihi. Hoca ölüm anında hocanın vasiyet etmesi. Ev seferihi veya uzun bir yolculuğa çıkıyor. Birine vasiyet ediyor. Kitaplarını bırakıyor. Kime? Li şahsin, herhangi bir şahsa neyi vasiyet ediyor? Bir kitabin min kütübihi. Kendi kitaplarından herhangi bir kitabı elleti yerviha. Rivayet ettiği. Mesela işte talebelere rivayet ettiği. O önceden hocalarından almış ve talebelere de rivayet ediyor sürekli. Yani dedi ki hocalarda sadece bu hadis aktarımı şifahi olarak gitmiyor. Hep yanında ne var? Haddeteni diyenlerin bile hep yazı vardır yani. Hoca da talebe de yazar, kenarda tutar onu. Bunun yanındaki hoca kitabı bir yolculuğa çıkarken uzun bir sefere veyahut da ölmeden baktı öleceğini tahmin etti. Birisine sana kitaplarımı vasiyet ettim diye bırakıyor. Şimdi bu bırakma ne anlama gelir? Hoca işte başkalarına değil de bana bıraktı mesela. Burada bir ayrıcalığım var mı benim? Ben bu hadisleri hocadan da direkt dinlemedim. Sema yoluyla almadım. Sema yoluyla almadım. Şimdi normalde talebesine bıraksa, talebesine yani o hadisleri ona şifahen sema ile rivayet ettiği talebesine bıraksa burada bunun hani bunu tartışmıyoruz biz. Neyi tartışıyoruz? Tamamen farklı, hocadan o hadisleri dinlememiş, talebesi olmayan birisine bunları işte sana vasiyet ediyorum diye yanına bırakıyor.
Bu adam bu hadisleri bu talebe hocadan rivayet edebilir mi? Almış sayılır mı? Bir icazet, bir münavele falan böyle bir şey değerlendirebilir miyiz? Hükmü rivayeti biha, bunlar rivayeti nedir? El cevazu, bakın birinci görüş caizdir diyenler. Ve huve kavlun li ba'dis selef. Geçmiş selef ulemadan bazıları bu görüşleri caizdir demişler. Ve huve galatun diyor. Bu hatadır. Niçin? Lennehu evsâ lehu bil kitab. Ona kitabı diyor vasiyet etti sadece. Ve lem yusi lehu bir rivayet. Yani vasiyet biraz daha zayıftır diyor ona göre. Hani bu adamın güvenilir bulmuş olabilir. Bu adam işte kitaplara iyi bakıyordur, saklıyordur. Evi daha hani güvenilirdir, sağlamdır. Mesela bir devlet ricalindendir. Adam daha güvenliklidir. Güvenlikli olabilir. O yüzden kitaplara zayiat gelmesin diye onun yanında bırakmış olabilir. Yoksa buna bıraktı diye, vasiyet etti diye al bunları benden rivayet et anlamında değildir diyor. Ha, yanında icazet olursa hani bunları sana vasiyet ediyorum, bir de bunları benden rivayet edebilirsin. Orada zaten yine diğerlerinde olduğu gibi cevaz devreye girer. İkinci görüş ademül cevaz. Vasiyetle sırf vasiyet etti, kitabını bıraktı, böyle rivayet olmaz demişler. Ve huve savab, çoğunluğun görüşü de böyledir arkadaşlar. Vasiyetle mutlak yani sadece mücerret bir vasiyet ile hadis rivayetine muhaddisler cevaz vermemişler. Tamam, vasiyet bu şekilde. El fadıl eder. Peki aynı lafızları nasıl rivayet edecek? Yekulu evsa ileyye fulanun bikeda. Falan kimse bana şu kitabını vasiyet etti, şu hadisini, defterini neyse. Ev veyahut da haddeteni fulanun vasiyeten. Bakın burada da yine mukayyedeten diyordu ya. Vasiyet kelimesiyle kayıtlayarak böyle ifade kullanıyor. Haddeseni sigasını kullanıyor ama vasiyetenle kayıtlıyor. Evet, vasiyeti de bitirdik. Vasiyete bakın burada da çok net söyledi caiz olmadığını. Evet. Vicade. Bununla bakalım, bununla bitirelim. Evet, konuyu bununla bitirelim bu ders arkadaşlar. El vicade son olarak bakın turkut tahammül dediğimiz turkut tahammül ve leda 8 tanedir. 8 tane. 8.si de vicadedir. Vecede kökünden geliyor. Bir kesril vav ve onun kesrasıyla masdaru vecede diyormuş zaten. Vecede fiilinin kökünün mastarıdır. Ve hâzel masdaru, bu mastar müvelledun, yani sonradan üretilmiş, türetilmiş, gayru mesmu'in minel Arab. Bakın asıl Araplardan yani Arapçanın hani orijinalinde eskilerde böyle vicade diye bir vücut var da vicade diye bir mastar yok. Sonradan türetilmiş diyor. Muvellet sonradan uydurulmuş. Suratühâ. Peki vicade yoluyla hadis almanın şekli, sureti nedir? En yecide talibu ahadise. Talebenin çeşitli hadisler bulması diyor mesela. Ne ile? Bihattı şeyhin, bir şeyhin, bir hocanın yazısı hattıyla ki yerviha, o şeyh o hadisleri rivayet etmiş.
Yani bir talebe bir hocaya ait onun kendi hattıyla olan bir kitap buluyor, defter buluyor. Burada hoca hadisleri yazmış. Ve o hoca hadisleri de rivayet etmiş hayatında. Şimdi bu genelde öldükten sonra olur, tamam mı? Vicade öldükten sonra. Mesela hoca ölür, diyelim ki talebesine kalır veya işte bir yakınına kalır kitapları. Orada yakını bakar ki hocanın hadis kitabı var, defteri var. Orada rivayet ettiği hadisler. Kendisi de hayatında bu talebe, bu veya işte neyse kitaplar kendisine kalan kişi hayattayken hocadan o hadisleri dinlememiş. Ama böyle bulmuş. Bunları bir yerde denk gelmiş, eline geçmiş. Vicade bu demek. Yani vasiyet olarak bırakmıyor. Bakın hoca bırakmadı. Burada üstteki vasiyetle fark ne? Orada hoca bırakıyordu ona. Burada kendisi hoca bırakmıyor. Hocayla bunun alakası yok. Ölüyor. Bu kişi, bu şahıs o hocanın defterini, kitabını bir şekilde bir yerde buluyor, eline geçiyor. Bundan o hocanın rivayet ettiği hadisler var içerisinde. Bu bulan kişi hocanın hattını da tanıyor. Bunları rivayet edebilir mi? Bakın gittikçe zayıfladı artık. Ya'rifu, o kişi biliyor o talebe. Neyi? Zaten diyormuş. Ya'rifu talibu hattahu. O talebe de hocanın hattını, yazısını da tanıyor. Yani emin, bu kitabı ben bir yerde buldum. Bu yazılar içerisindeki hadisler, yazılmış olan hadisler, işte senetleriyle beraber falan kayıtlı. Bunlar falan işte Süfyan bin Uyeyne'ye ait. Ben onun hattını iyi tanıyorum. Veya arkadaşlar kendisi de talebesi olabilir ama o hadisleri işitmemiş olabilir. O bulduğu hadisleri hocadan dinlememiş hayatında. Hocayı da iyi tanıyor, hattını tanıyor.
Hocam.
Tamam mı?
Hocam, sanki daha evvelki derslerimizde buna şey örneğini vermiştik. Ahmed İbni Hanbel'in oğluyla alakalı sanki böyle bir detay vardı.
Evet. Evet, aynen öyle Ramazan Hoca.
Doğru mudur?
Ahmet bin Hanbel'in oğlu Abdullah mesela sonradan, mesela Müsned'de de hatta böyle yer yer vardır ifadeler. Babasının işte hani babasından Ahmet bin Hanbel büyük muhaddis yani. Binlerce, yüz binlerce hadis senedi rivayeti olan birisi. Ne oluyor? Elinde klasörler, dosyalar, artık o zamanın şartları ne yazılıyorsa hadis materyalleri neyse, mesela ciltler dolusu, odalar dolusu şey kalıyor kendisine. Babasından miras kaldı şimdi bunlar. Sonra bunların arasında işte tasnif yaparken, bunları incelerken Müsned'in çünkü son halini veren oğludur. Bir de Ahmet bin Hanbel'in bir talebesi var o. Ahmet bin Hanbel hayatındayken ölene kadar hala ne yapıyordu? Çünkü büyük bir külliyat. Şu hadisi alın, bu hadisi çıkartın. Yeni bir bilgi geliyordu, bu hadisi alıyordu. İşte başkasını çıkartıyordu, ekleme böyle. Hep şey aşamasındaydı. Yani son halini 30 yıl falan böyle sürdü. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i baştan başlayıp toplaması son halinde veremeden Vefat etti. Sonra oğlu son şekli diyelim. Oğlu ve o talebesi Ebu Bekir el-Katai'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu ikisi yapıyorlar. Dolayısıyla orada diyor ki vecettu bi hattı ebi diyor. Babamın hattıyla buldum. İşte şöyle yazıyordu. Haddesena falan. Onları mesela müsnede koymuş. Tamam mı? Babasının işte şeylerini biliyor, şartlarını tabii. Hadisi neye göre alıyor, neye göre almıyor müsnede. Yani oğlu da muhaddis çünkü. Ona göre mesela babasından bunu direkt rivayet yoluyla almamış o hadisleri ama diyor ki babasının hattını oğlundan daha iyi kimse tanıyamaz. Zaten ona kalmış bütün şey. Diyor ki kenarda kıyıda bir tane klasör buldum. Burada işte 100 tane, 200 tane hadis var. Bunlar da babamın hadisleri. Vecettu bi hattı ebi diye rivayet edip onları müsnede koydu. Müsned'de onun için senetli mesela baskılara bakarsan bazı baskılarda haddetena Abdullah gâle haddesena Ahmed bin Hanbel diye başlar. Yani son şekli veren oğludur. Tamam mı? Senet ondan başlar hatta böyle baskılarda. Yani burada da aynı o şekilde buluyor. Hocanın hattını da tanıyor. Peki ben bu hadisleri, bu bulan talebe hadisleri hocadan rivayet edebilirim. Ve leyse lehu semâ'un minhu. Ve hocanın da, o talebenin hocadan sema yok. Ve la icazeti. Yani o hadisler konusunda bir icazeti, bir sema yok. Özellikle o bulduğu hadisler konusunda. Değil mi? Hani hoca böyle bir şey dememiş. Bunları benden rivayet edebilirsin falan dememiş. Hükmü rivayeti biha. Böyle bir rivayetin hükmü nedir? Er rivayeti bil vicadeti. Vicade yoluyla rivayet min babil munkat'i. Bu zamme hareke yanlış. Munkatı babındadır. Yani kopukluk vardır. Böyle hiçbir hocanın haberi yok yani. Hoca icazet vermedi. Lakin fiha nev'u ittisal. Ama bir nevi ittisal, yani ufak bir ittisal yönü de vardır. Neden? İşte hocanın, o talebenin hocanın hattını bilmesi, kesin olarak yani emin olması, bu kitap, bu defter, burada yazılı olan hadisler işte o hocaya ait. O nev'u ittisal dediği biraz bir ittisal demek. Yani ufak bir ittisal yönünde, muttasıllık yönünde var diyor. O da işte talebenin hocanın hattını tanıması, bundan emin olması o kadar. Yoksa tam bir ittisal yok. Peki el-fadul edai, burada tabii bu kabul edilmiyor. Yani bu eğer genel olarak yani bu çoğunluğa göre vicadeyle olan rivayette bakın munkatı babındandır. Ufak bir ittisal yönü de olduğu için kimilerinde işte Ahmet bin Hanbel'de gibi bazı şeylerde izin verilmiş kesin, hani baba oğul bu kadar hani net. Çünkü hayatında da Abdullah ne yapmış? Babasının sekreterliğini yapmış. Yani bütün babasıyla beraber çalışmış Müsned'i. Onun için iyi biliyor. Bu gibi yerlerde izin verilmiş ama genel olarak vicade, işte ben falan hocanın hattını buldum. Yani bu da genel izin verilmeyen, kabul edilmeyen rivayet yönlerindendir. El-fâzul edâi biha. Peki rivayet sigaları nasıl olacak? Yekulul vâcidu. Bulan kimse şöyle der. Vecettu bi hattı fulânin. Falan kişinin hattıyla Buldum ki falan hocanın, falan şeyhin, ev qara'tu okudum bi hattı fulanin keza. İşte falan hadis aliminin, hocanın hattıyla, yazısıyla şöyle şeyle onun işte hadislerini okudum deyip böyle aktarıyor bakın. Rivayet ediyor kendisinden sonrakilere. Thumma yesûkul isnade vel metne. Evet. Senedi ve metni veriyor. Bu da dediğimiz gibi tartışmalı. Yani çoğunluk olmaz diyorlar ama bir kısım muhaddisler de o hattı iyi tanıyorsa bu şekilde vicade yoluyla rivayet edebilir, sahihtir, geçerlidir demişler. Evet. Kitabetül hadis konusuna geldik. İnşallah burada kalalım kıymetli hocalarım.